Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videolarımı özenle sizler için düzenliyorum. Umarım bu emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Şefinin Kızı dizisinin başrol oyuncusu Engin Akyürek'in hayranları ile çektirdiği fotosu paylaştı. Ben de bu fotoğrafları videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar sizlerin sayesinde magazin sayfası günü günden büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın. Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn